Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun hamurundan heykel yapacağız. Ama önemli eşyalar gerekir. Böyle bir, eğer eskiden fırçanız böyle yıpranmış bir şekilde gelirse böyle bir fırça lazım. Şuraya koyuyorum. Lip balm. Böyle bir losyon. Böyle elinizi böyle kapatacak için böyle bir şey. Oyun hamuru. Tekrar bir oyun hamuru. İki tane oyun hamuru lazım. İstediğiniz renkle. Rengi aynı olabilir ama biz süsleyeceğiz. Mesela böyle bir tane yapmıştık. Böyle iki renkle. Bunlarla aynı. Şu anda taş gibi. Şu anda elim çok ağrıdı. Anneme ve babamın ismini de yazmıştık hatırlıyorsanız. Böyle birleştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar lafı uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Şimdi şunları yana şey yapıyorum. Şöyle açıyorum bunu. Ya da şimdi açmıyorum. Şimdi böyle mavi rengimi açıyorum. Böyle. Şimdi böyle ya da boş verin arkadaşlar. Benim rengimi değiştirdim ben. Şu rengi yapacağım. İsterseniz masanız pislenmesin diye örtü de örebilirsiniz ama ben zaten temizleyeceğim sonra. Yani videodan sonra. Şimdi şöyle ayağa kalkıp biraz bastırırsanız yumuşak. Buraları biraz boyanmıştı. Yani bozuk bir bölümüydü. O yüzden onu yırtıyorum ve tekrar yapmaya başlıyorum. Şöyle yapabildiğim kadar düzgün yapmaya çalışacağım. İşte böyle arkası iyi. Arkasını kullanacağım. Şimdi böyle losyonumuz var. O losyonumuzu kullanacağız. Ama önce eldivenleri açtım kutusundan. Saç boyalarından çıkıyor eldivenler, eğer bulamazsınız. BİM'de de satılıyor. İşte böyle. Ben iki elimi de kullanmak, yani kaplamak zorundayım. Bunlar mesela naylondan yapılmış. Yani normalde naylondan yapılıyor ama BİM'dekiler biraz daha değişik bir naylondan.
Değişik bir ses de geliyor. Şimdi böyle sürüyorum parmağımı birazcık. Sıkabildiğim kadar sıkıyorum gelmesi için. Çünkü biraz zor geliyor. Farklı açılıp kapanıyor. Şöyle fazla olmasa bu kadar yeter. Şimdi böyle karıştırıyorum. Yumuşacık olması için böyle sürüyorum. İşte böyle güzel. Şimdi gördüğünüz gibi bir lip balmımız var. Şöyle açayım. Kırmızı renk. Şu dediğim bozuk fırçanızla şu birazı var. Onu çok az alıyoruz. Ve istediğimiz şeyi yapıyoruz. Süs yapıyoruz mesela. Süs yapmıyoruz aslında. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu bir şeyler. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir dakika ara verelim. Bir dakika. Arkadaşlar bu iş için çiğni mürekkebi biraz daha temiz bir fırça, yani fırçası eskimemiş. Onu da gerekli. Şimdi yani eminseniz mesela buralara şey yapacaksınız. Çiğni mürekkebiyle yazı yazacaksınız. Oralara lip balm sürün ve tabii ki de isterseniz eldiven kullanın, isterseniz de kullanmayın. Yani eldiven pek sorun değil. Ama ben yine de ellerimi ruja sürmek istemedim. Şöyle tutayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Çiğni mürekkebi alıyoruz, açıyoruz. Eldiven kullanmamız gerekiyor mu? Gerekir. Çünkü çiğni mürekkebi zaten tehlikeli. Öyle bir tehlike de değil ama yine de böyle mürekkep işte, çiğni. Böyle eskiden böyle sanırım şu eskiden böyle batırılan, koyulan mektup yazılanlar kalem yerine batırıyorum. İnce ince. Ya fırça yıpranmış resmen. Şöyle alayım o boyayı. Bakın elimi ne kadar fena batırdı. Ben bunun yerine şimdi daha düzgün bir fırça getireyim. Yani getirmek zorundayım.
Arkadaşlar telefon bir anda garip bir ses çıkardı. Eğer duyduysanız. Ben şimdi gidip daha düzgün bir fırça getireceğim. Tamam mı çocuklar? Anladınız mı? Şimdi getiriyorum. Arkadaşlar fırça bulamadım. Şu bozuk fırçayla devam edebilir miyim bilmiyorum. İnşallah edebilirim. Bir arkadaşım için hazırlıyorum da oluyor oluyor. Aleyna adında bir arkadaşım var. Onu yapacağım. Olmuyor. Eğer Aleyna arkadaşım videoyu izliyorsa bakıyor. Böyle noktalar koyacağım. İnşallah kuruyunca kötü bir şey çıkmaz. Çünkü umuyorum, biliyorum kötü bir şey çıkacağını. Hay oldu işte. Yani böyle düzeltecekken lütfen eldivenlerimizi çıkartalım. Böyle kötü oldu ama Aleyna çok özür dilerim. Şimdi bir köşede, yani düzgün bir köşede kurumasını bırakıyoruz. Oraya koydum. Arkadaşlar sonra buraları falan toparlamamız gerekiyor. Yoksa annemiz fena kızar. Bir de bu iş için annenizden ya yardım isteyin ya da annenize söyleyin. Anneciğim ben böyle hediye falan hazırlayacağım. Özel bir heykel yapacağım. Tabii ki de biraz masraflı bir iş ama neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.